Metehan,
Nerede gitmek istiyorum oraya?
oraya gidemeyiz. Şu an başka işlerimiz var.
Keşke işimiz yok.
Evet, Gülsuyu Spor Kompleksinde de maçlar yapılıyor. Ritim İstanbul, Türkan Saylan Kültür Merkezi.
Gidelim. Ne gelmek istiyorsun?
Beraber gideceğiz oğlum aşağı, beraber gel. Biz de gideceğiz şimdi.
Ha?
Azıcık bekleyelim, tamam mı? Tabii güneş açısı ters olduğu için gözümüzle gördüğümüz gibi alamıyoruz burayı. Gel bakalım şöyle. Heh. Melike, sen ne yapıyorsun? Oturuyor musun orada? Ayva ağacının dibindeyiz. Ayvalarda da var. Aslında çok da değil, az da değil. Ayva da var ama ayva zamanı daha gelmedi. Metehan, bunlar da ayva ağacı, tamam mı oğlum? Bak Melike, ayvalar var bak. Çam ağaçları, ayva ağaçları, her şey var. Ne alayım? Seni mi alayım? Ama kızım yürümemiz lazım. Ladin ağacı. Muhteşem. Bizim köyde Çamsalantepe diye bir yer vardı. Oraya benziyor. Burası iyi esiyor. Topladığımız
Hı hı.
ne toplamıştık biz?
Ne?
Evet. Defne yaprağı toplamıştık değil mi?
Hı hı.
Ceviz topladık ama cevizi böyle kırıp burada yiyoruz.
Hı hı.
Topladığımız defne yaprağı, köyden ada çiçeği toplamıştık, ada çayı.
Şimdi güzel.
Zeytin vardı. Bunları topladık.
Hı hı.
Bazılarını burada yedik, bazılarından da çay yaptık. Şu an mesela benim elimde bir tane çay var. Ben bunun çayını içeceğim.
Hı hı.
Önce cevizimizi yiyelim. Bak hafif şu sarı kabuk var ya. Sarı kabuğu çıkaralım böyle. Bu yeşil ceviz olduğu için sarı kabuğu biraz acı olabilir. O da çok faydalı ama biraz acı olabilir. Al sen bunu ye. Hı. Hı. Bak.
Ne oldu kızım?
Melike yiyecek mi?
Ne oldu?
Ben yiyeceğim.
Ay baba.
Sen de mi yiyeceksin? Hı. Şimdi çayımıza bakalım.
Pişirim nereye gitti ya?
Ada çayı. Defne yaprağı.
İçinde ne var? Adı, adı çay da mı var?
Ada çayı kattım. Defne yaprağı ve zeytin yaprağı.
Hı hı.
Termos da çok kaliteli bir termos. üç senedir kullanıyorum.
Ha kızım.
Decathlon'dan almıştım. İçerisine yaptığınız çay sekiz on saat boyunca yüz derecede kaynattıysanız eğer suyu en fazla doksan derecelere falan düşer ya da doksan iki dereceye.
Bayağı buharı tutuyor baksana.
Yüksek sıcaklıkta tutuyor. Kapağında da içebiliyorsunuz.
Göremiyoruz şu anda ama buharı tutuyor.
Tabi bardak olsaydı rengi de çıkardı. Yeşil, e, koyu yeşile yakın bir renk. Defne yaprağı ve zeytin yaprağı olduğu için bunun biraz e, yağsı bir tadı da olabilir kıvamda.
Melikem, ne oldu bir tane?
Melike, al Melike, tamam gel alayım kucağıma gel. Hı. Mete abisi az şöyle geç, Melike yanıma gelsin.
Bu tarafa gel oğlum sen. Şu tarafa geç.
Hı, gel. Melike gel kızım kucağıma otur gel. Ben alayım seni kızım.
Tutayım mı seni?
Gel. Hoppa. Uykusu geldi onun. Tabii ki uykusu geldi.
Şu an uyumak yok.
Çok sıcak kızım bu ama. Bu bizim bitki çayımız. Çok faydalı ama sıcak, sen içemezsin bunu, tamam mı? Anneyle baba içebilir. Solunum yollarına çok iyi geliyor. Boğazlardaki öksürüğü atıyor, yumuşatıyor boğazı. Ee, ve bendeki en büyük etkisi de bir rahatlatma, bir uyku getiriyor. Bazen sabahleyin içtiğim zaman özellikle ada çayını, özellikle ada çayını bazen sabah içtiğim zaman iş yerinde çok uykumu getiriyor.
Ada çayı onu yapıyor gene.
O yüzden artık ben sabahları çok değil de e, akşamları içiyorum. iki üç bardaktan da fazla içmemek lazım. Mideye zarar varmış bilmiyorum. Ne yapacağım? İçeceğim mi?
Sıcak kızım o.
Bak sıcak. Konuşma baba, bana bir şeyler ver diyor.
Kapatayım.